Kayseri bizim ana kucağımız, baba ocağımızdır. Ben yüksek tahsilimi burada Yüksek İslam Enstitüsü'nde tamamladım. Çok muhterem Mustafa Çinkılıç hocamız bizim müdürümüzdü. Aynı zamanda ilmi kelam derslerine gelirdi. Cerrahoğlu hocamız tefsir derslerine, Mustafa Çuhadar Arapça, Abdullah Bakır, Ahmet Madazlı, bunlar da Kur'an-ı Kerim derslerine, bilahare bizim son sınıfa geldiğimizde Tayyar Bey de bir ara Kur'an-ı Kerim derslerine Altıkulaç gelmişti. Kıymetli Nazik Erik Hoca Hanımefendi de edebiyat derslerine geliyordu. Biz bunların rahle-i tedrisinde yetiştik. Bugün de huzurunuzdayız. Onlara saygılarımı arz ediyorum. Hürmetlerimi, ölenlere rahmet diliyorum. Ölenlere rahmet diliyorum. Hayatta olanlara da selametler niyaz ediyorum. Çok muhterem Rektör Profesör Doktor Fahrettin Keleştemur, saygılarımızı arz ediyoruz. Bize bu imkanı tahsis ettiler. Allah razı olsun. Bu salonun sorumlusu olan kardeşlerime de teşekkürlerimi arz ediyorum. Kardeşlerim, bugün aslında çok konuşacak konular vardı ama vakit hem geçti. Biz de görüyorsunuz öyle pili pek sağlam değil, pili tükenmiş noktadayız. Ama bu programı da tehir etmek doğru olmazdı. Dedik hasta da olsak gideceğiz. Ana ocağında, baba kucağında arkadaşlarımızla, kardeşlerimizle halleşeceğiz. Gönül bir sohbet yapacağız.